Merhaba sayın seyirciler. Ceviz bahçesine geldik ve ceviz bahçesinde şimdi budama yapacağız. Bu cevize şöyle geriden baktığımız zaman şekil olarak hangi şekle benziyor dediğimiz zaman doruk dallı budama sistemi uygulayacağız buna. Neydi doruk dallı sistemi? Tekrar hatırlamak gerekirse bir ana gövde üzerinde altı yedi tane ana dalı düzgün bir şekilde dağıtarak e, bir taç oluşturmayı e, istiyorduk. Bu ağaç üzerinde aşağı yukarı bu sistem oluşturulmuş. E, şimdi budamaya başlıyoruz. Öncelikle ne yapacağız? Şu kökten çıkan sürgünleri çıkartıyoruz. Bunlar bizim için e, istenmeyen dallar. Dikkat ederseniz e, aşı noktasından itibaren yaklaşık kırk elli santimden itibaren ilk dalımız oluşmuş. Ondan sonra ikinci dalımız, üçüncü dalımız, dört bu şekilde devam ediyor ve ana gövdenin üzerinde dallarımızı muntazam bir şekilde dağıtmış durumdayız. Şimdi ne yapacağız? Bakın bu yatay giden bir dal. Bunu buradan çıkartıyoruz. Buradaki boşluğu bunlar doldurması için bu iki dala hiç dokunmuyoruz. Bunlar kalıyor. Burada şunu hafif kısaltıyoruz. Bunların ucundan alıyoruz. Gördüğünüz gibi şu dal birbirine e, rekabet ediyor. Aynı zamanda dar açılı. Bunu buradan çıkarttığımız zaman bunu dışa doğru açıyoruz. Bunları dışa açılması için bu içe doğru giden bir dal. Bunu buradan kestiğimiz zaman gayet güzel bir şekil oluşuyor. Bakın cevizde de meyve gözü, odun gözleri var. Onları da göstereceğim. Ama zaten bu dalımız gördüğünüz gibi kurumuştu. Bu dalı dibinden çıkartıyoruz. Kurumuş dalları. Burada da var bir tane kurumuş dalımız. Onu da dipten çıkartıyoruz. Ve bunları dışa doğru açıyoruz. Bu aşağıya doğru gidiyor. Bunun daha fazla gitmemesi için buradan kestik. Ve bu dal üzerindeki işlemimizi tamamladık. Devam ediyoruz şimdi. Gövde üzerindeki çıkan ve işe yaramayacak bir dalımız var. Bunu buradan çıkardık. İçe doğru giden bir dalımız var. Bunu da çıkardık. Ağacı mümkün olduğu kadar dışa doğru açıyoruz. Ve bu dalı buradan dışa doğru açtık. Aynı şekilde buradan dışa doğru açıyoruz bu dallarımızı. Burada bu dalımız kurumuş. Bunu hepten çıkartıyoruz. Dalların ucundan kısaltıyoruz. Bu dal içeri bu tarafa doğru gittiği için dışa açmam gerekiyor. Bunu da buradan kesiyorum. Bu dal aşağı doğru gidiyor. Çok daha fazla aşağı gitmesine müsaade etmiyoruz. Buradan kesiyoruz. Şimdi bu dalın açısı çok dar. Gördüğünüz gibi. Ama şu uçtaki dal şuradan itibaren kurumuş. Ne yapmamız lazım? Şu kuru dalları önce bir çıkarmamız lazım. Bu dal kuru bir dal.
Evet. Gördüğünüz gibi bu dal kurumuş. Muhtemelen de soğuk zararı bu. Bunların ucunu kesiyoruz. Evet. Hızlı bir şekilde budamamıza devam ediyoruz. Bunu buradan kestiğimiz zaman dışa doğru açıyoruz. Bu dalımız da aşağı doğru gittiği için buradan kesiyoruz. Ve bunu da dışa doğru açmaya devam ediyoruz. Bakın aşağı yukarı ağacımızın etekleri budandı. Şimdi bu dalları bitirdikten sonra bu dalı ele alıyoruz. Bakın şurada bu dal içeri doğru gidiyor. Bu dal bizim işimize yarayan bir dal değil. Bunu kesiyoruz. Öncelikle bakıyoruz ağacın üzerinde kuruyan dal var mı? Evet var. Bu dalımız kurumuş. Bunu bir çıkartıyoruz. Zaten hiç, hiçbir işe yaramayacak. Ayrıca bakın şu dal da kurumuş. Bu dalı da çıkartıyoruz buradan. Önce kuru dalları bir ayıtlıyoruz. Bak bu dal da üstte şuradan kurumuş. Onu da buradan kesersek bu dala vermiş olduk. Yine bu dalın dışarı açılması için şuradan şu gözün üzerinden kestiğimizde bu dal da bu şekilde açılır. Buradan da şu şekilde kesiyoruz. Cevizde şimdi biraz dikkat ettiysen uç noktadan itibaren fazlaca bırakıyorum. Soğuktan çok zarar görüyor. Zarar görmemesi için birazcık tırnak bırakıyorum orada. Bilerek. Evet. Şu şekilde kestik. Bu aşağıdaki dallarımızı bitirmiş olduk şu anda. Birinci katımızdaki şeyler tamamen ee, budandı. Şimdi buradan itibaren şuradaki dallarımızı başlıyoruz. Bunun ucunu kestiğimiz zaman hem kısalttık hem bu bölgeyi doldurmuş olduk. Her zaman olduğu gibi cevizde ilk dikkat edeceğimiz şey kuru dal var mı? Öncelikle onları çıkartacağız. Evet var. Bakın şu dalımız da kurumuş. Bu dalı hemen buradan çıkartıyoruz. Evet, dışa doğru açıyoruz. Bu dal da oldu. Şimdi şu dala geçiyoruz. Bu dal üzerinde de yine baktığım zaman hangi dal kurumuş? Şu dal bakın. Bak zaten belli oluyor bakın. Şuradan itibaren bu dal kurumuş. Bu dalı buradan kestik ve bunları dışarı açarak devam ediyoruz. İçe doğru giden bir dalımız var. Onu da çıkarttıktan sonra çok fazla bir dalımız kalmadı. Bunu da buradan kısalttık. Şimdi bu dallarımıza geldik. Bunların da ucundan biraz alıyoruz. Evet, bize bir merdiven lazım olacak ama ondan önce şu dalımızı budayalım.
Cevizde çok fazla dal oluşmadığı için çok fazla da kesmiyoruz. Yani eğer dallarımız çok uzamadıysa kesmeye gerek yok. Sadece çok uzayan dalları keseceğiz. Tepeyi kesmek için de bize bir merdiven lazım. Evet, yukarıyı budamak için merdivenimiz yok burada. Kasaların üzerine çıkıp inşallah bunlar da kırılmaz. Bunları şimdi budayalım. Bakın burada taç oluşmaya başlamış. Ağacın üzerine çıkıp budayacağım ben bunu. Şimdi buranın içerisinde fazla olan dalları kesiyoruz. Biraz açmamız lazım. Ee, bunun ucunu kestik zaten. Şimdi ceviz inşallah kırılmaz. Evet. Ağacın üzerine çıktık. Mümkün olduğu kadar dışa açacağız ağacı. Dışa açtığımız için bu şekilde şu dalı da buradan kesersek birbirine rekabet eden dal oluşmaz. Aynı zamanda zaten o dal kurumuş. Bu dal da kurumuş. Maalesef soğuk zararı çok fazla buralarda. Kuruyan dalları kesiyoruz. Bu dal da kurumuş. Çok fazla kuruyan dal var. Kuruyan dalları çıkartacağız mecburen. Bu bizim lider dalımız olacak. Evet, bu dal da bitti. Bunu da buradan dışa doğru açarsak o da oldu. Bakın burada kuruyan dallarımız var tekrar. Kuruyan dallarımızı çıkartıyoruz. Bunu dışarı doğru açacağız. Evet. Şuradan itibaren bunu da dışarıya açarsak aşağı yukarı bu dal da tamamlamış olacak. Ucundan kısalttık. Bu dal tamamıyla bitti ve ağaç budanmış oldu. Şimdi bu ağacı genel bir değerlendirme yapacak olursak genel olarak şekli güzel bir yapı aldı. Doruk dallı budama sistemini uygulamış olduk. Ee, burada tek hata aşı noktasının gömülmüş olması. Bakın burada aşı noktası hiç görünmüyor. Normalde aşı noktasının toprak yüzeyinden en az beş on santim yukarıda olması gerekiyordu. Eğer aşı noktası gömülürse ağacımız hastalanabilir. O bakımdan aşı noktalarının ben üreticimizden açmasını istiyorum. Aşı noktaları mutlaka görünsün. Bir de hatırlatma babında söylüyorum. Aşı noktaları her zaman güneye bakması lazım. O da önemli bir konu. Ağacımızda genel olarak yapı tamamlandı. Tabii bu bölgelerde bir başka sıkıntı da şu. Burası düz bir ova, çukur bir yer.
Dikkat ettiyseniz çok sayıda da kuru dal mevcuttu. Böyle olan yerlerde don çukuru oluşturduğu için don buralara çöküyor. Don çöktüğü zaman mutlaka ağaca zarar veriyor ve özellikle dallarını kurutuyor. O bakımdan bizim buna dikkat etmemiz lazım. Benim acizane tavsiyem düz arazilere, don çukurlarına ceviz bahçesi kesinlikle kurulmaması lazım. Bir sebep ağacın bizzat dalları zarar görüyor. İkinci sebep de şu, daha önemli bir sebep. Bizim her zaman söylediğim gibi üç dönem don olur. Nisan'ın üçü ile altısı arasında. O çok fazla ağaçlara zarar vermiyor bilir özellikle. Ama kuvvetli olursa dalları kurutuyor. İkinci donumuz bizim mutlaka yirmi iki yirmi üçe bağlayan Nisan gecesi don oluyor. O dönemde de bizim cevizlerimiz çiçek açmış oluyor. Eksi bire değil sıfır bile olsa, hatta bir derece bile olsa çiçekleri yakıp geçiyor. Daha yapraklar açmamış. Sadece bilirsiniz cevizde böyle salkım şeklinde, sürük şeklinde çiçekleri sallandırır. Her tarafı böyle dolar çiçekle. Eğer o dönemde bir dereceye bile düşse, sıfıra düşmesine gerek yok. Bir dereceye bile düşse sıcaklık, o cevizin çiçekleri sanki ateşte yanmış gibi yanar. Hiç üzerinde çiçek kalmaz. Daha sonra yapraklarını açar. Bakarsınız bir ay sonra gelseniz o muazzam ağaç, her tarafı yaprak, çok güzel her şey ama üzerinde meyve yok. Bahçenin sahibiyle konuştuğumuz zaman dedi ki bu bahçeden üç yıldan beri hiç meyve alamadım. Bu ağaçlar altı yedi yaşında. E, şu ana kadar meyveye oturması gerekiyor. Yani dört yıldan sonra beşinci yıldan itibaren cevizler eğer bir sıkıntı olmazsa meyve vermeye başlar. E, üç kilo beş kilo da olsa meyve verir. Ama eğer çiçeklerini o dediğim yirmi üç Nisan'da don vurursa hiç meyve alamazsın. Ya da sonradan açan çiçekler olur belki. Onlardan tek tük meyve olur ama onlar da bizim emeğimizi karşılamaz. Meyilli arazilerde sürekli bir rüzgar oluşur. Hafif hafif rüzgar eser. Rüzgar esen yerde don olmaz. O bakımdan ağaçlarımızı düz arazilere kesinlikle dikmememiz lazım. Ceviz olmuyor kardeşim. Kesinlikle olmuyor. Bak şeftali de etkileniyor, erik de etkileniyor, kayısı da etkileniyor. Bu tip meyveleri düz arazilere dikmeyin. Don çukuruysa, don varsa oralarda dikmeyin. Ha, dibinizde göl, gölet vardır veyahut bir akarsu vardır veyahut bir boğazdır. Orada sürekli rüzgar eser, hava yumuşaktır. Orada don olmaz. Don olmayan yerlerde dikebilirsiniz. O bakımdan dikkatli olmamız lazım. Bu ağaçları Düz araziye değil, meyilli arazilere dikmemiz lazım. Şimdi şu karşıdaki ağacımızı budayalım. Sayın seyircilerim, şimdi bu ağacı budamaya geçtik. Bu ağaçta şöyle her zaman yaptığımız ilk iş şu. Şöyle karşıya geçip mutlaka ağacı bir bakıp öncelikle hangi dalları kesersek biz daha düzgün, dengeli bir şekil veririz ağaca diye mutlaka dışarıdan ilk başlamadan önce bunu değerlendirmemiz lazım ve mutlaka işe başlamadan önce de bir ağaçtan bir ağaca geçerken dezenfeksiyon yapmamız lazım. Şimdi ağacımıza baktık. Bu ağacımız yine doruk dallı sistemine çok uygun bir ağacımız. Bu ağacımızı budamaya başlıyoruz. İlk işimiz neydi? Şu şekilde çıkan, gövdenin üzerinden çıkan dalları çıkartmak. Evet, bunu hemen buradan çıkartıyoruz. Çıktı. Şimdi gövde yaklaşık yerden elli santim yukarıda gayet güzel taşlanmış. Güzel bir şekil verilmiş. Yine şu dalımız bizim için uygun bir dal değil. Neden? Gövdenin dibinden çıkmış ve açısı çok dar. O bakımdan bize bir işe yaramayan bir dal. E bakın bunun biraz ucunu çıkarttıktan sonra bunlar yeterince kısa. Bunlara hiç dokunmuyoruz. Bakın şu meyve gözü diyordum ya, bakın gözlerimize bak, bakın buralarda. Cevizde genellikle gözler uçta oluşur. Bu gözleri kestiğimiz zaman, şu gözleri kestiğimiz zaman hiç meyve alamayız. O bakımdan bu gözlere özellikle dikkat etmemiz lazım. Bakın bak şu gözler hep meyve gözleri. Bu büyük şiş, büyük gözler var ya, bunlar meyve gözleri. Diğer gözlerden, şunlardan çok fazla meyve falan olmaz. Onun için bunlar daha çok yaprak gözü. Bu gözlere çok dikkat etmemiz lazım. Bu gözlerden meyve alırız. Elmada öyle değildi değil mi? Elmalarda e, bu gözler e, daha çok sürgün gözüydü. Şunlar yaprak gözüydü. Yan çotanak veya şeylerde oluşan büyük gözler öyleydi. Şeftalide nasıldı? Şeftalide bir yıllık sürgünler üzerindeki gözler bizim meyve gözlerimizdi. Bak hepsi birbirinden farklı. O bakımdan şeftaliyi, cevizi, elmayı eğer budama yapıyorsak hangisi meyve gözüdür? Hangisi sürgün gözüdür? Hangisi e, yaprak gözüdür? Bunları bilmemiz lazım. Bak bu gözlerden çok güzel meyve oluşur. Tabii don vurmasa. Geçelim bu dala. Bu dal üzerinde ne yapmamız lazım? Bu dal dışa doğru gidiyor. Bakın şu dal bu dala rekabet oluşturuyor ama ağacın gövdesinde de çok fazla yer bırakmamak için, açmaması için ben bunun ucunu biraz kısaltıyorum. Burası olsun. Önümüzdeki yıllar bu dal çıkartılabilir. Üzerinde bir iki meyve var, hiç olmazsa onlardan faydalanırız. Hem orası boşluk kalmamış olur ama gelecek yıl o dal çıkartılabilir. Şimdi bu dalı dışarı açmamız için şuradan kesersek dışa açmış oluruz. Fazla da şey yok. Ne dedik? Uçtaki gözler bizim meyve gözümüz olduğu için onlara çok fazla dokunmuyoruz bakın. Onlar kalıyor. Eğer çok uzun sürgünse onu bir miktar kısaltabiliriz ama sürgünlerimiz kısa olduğu için hiç onlara dokunmuyoruz.
Şimdi oradan buraya geçtik. Buradan ağacımızı dışa doğru açmamız gerekiyor. Bunu bu şekilde yaptığımız zaman ve diğer yerlerinde de hiç dokunmuyoruz. Bak üzerinde gayet güzel meyve gözleri de var. Onları hiç almayacağız. İnşallah bu sene don vurmaz da üreticimiz iyi bir meyve alır buradan. Devam ediyoruz. Yine bu dalda da çok fazla bir sıkıntı yok. Cevizin güzel tarafı çok fazla budanacak şey yok. Budaması gayet kolay. İlk yıllarda şekli düzgün verebilirseniz ondan sonraki yıllarda cevizin budaması çok kolay. Bakın bu dalda da yapacağımız çok fazla bir şey yok. Eğer kuruyan dal varsa onları çıkartacağız. Bakın yani burada önemli yapacağımız bir şey yok. Bu dala da hiç dokunmuyoruz çünkü üzerinde meyve gözleri var uçlarda. Hiç dokunmadık bak. Ondan sonra şuraya geçtik. Şurada dal dal üstüne binmiş. Bunu şu şekilde açtığımız zaman şuradan kesebiliriz bunu. Çünkü bu dallar birbirine rekabet oluşturuyor. Ve buralarda gözlerimizi bıraktık. Bunlar meyve gözü. Şimdi bu dalımız ne var bu dalda yapabileceğimiz bir tek şey var. Bakın şu dallar birbirine yaklaşmış, çok yakın. Bunlardan birini çıkaracağız. Hangisini çıkartırsak daha iyi olur? Bu dalı çıkartırsak hem yukarıdaki dalları açmış oluruz hem bu dalda serbestleşmiş olur. Buradan bunu bu şekilde yavaşça kesiyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu dalın bu tarafı da çok güzel oldu. Hiçbir sıkıntı yok. Uçlarında bol sayıda meyve gözümüz var. Eğer don vurmazsa gayet güzel bir şekil almış olacak. Şimdi gelelim şu ortadaki dala geçelim. Bu ortadaki dal da içe doğru gidiyor. Onu içe doğru gitmesini önlemek için ne yapıyoruz? Dışa doğru açıyoruz. Üzerinde meyveler var. Çok fazla onlara dokunmuyoruz. Bu dal da bu şekilde kalıyor. Şimdi bu dalımıza geçtiğimiz zaman bu dalda da her şey güzel. Bir tane dal çıkartmamız gerekiyor. O da bu dal. Neden? Çünkü bu dal içe doğru gidiyor. Dışa açmamız lazım. Ne oldu? Bunu da bu tarafa dışa doğru açtık. Uçlarına hiç dokunmuyoruz. Çünkü bakın bol sayıda meyve gözümüz var. Onlar bizim bu sene olacak meyvelerimiz. Gelelim bu dalımıza. Bu dalımızı da tıpkı ötekilerde yaptığımız gibi dışa doğru açıyoruz. Dışa doğru açtık ve hiçbir şeye dokunmuyoruz artık geriden. Bakın her tarafı şu oldu. Evet, şu dalımız var. Önümüzdeki yıllarda burası çok sıkıştığı zaman şu dalı mesela önümüzdeki yıllarda şu dal buradan kesilebilir. Ama bu sene çok fazla ağaca şey yapmamak için, sıkıntı vermemek için bunu buradan keselim. Ama tekrar söylüyorum, önümüzdeki yıl bu dal buradan çıkartılabilir veyahut iki sene sonra bu dal buradan çıkartılabilir. Ama şu anda ağaçta çok fazla dal eksikliği yapmamak, yaprak eksikliğini yapmamak için bu dalı bu sene için bırakıyoruz. Ondan sonra iki tane dalımız kaldı burada.
Bunlardan bir tanesini kesebiliriz de veyahut dışa doğru da açabiliriz. Ben burada kesmek yerine dışa açmayı tercih ediyorum. O bakımdan şu dalımızın buradan itibaren, şu noktadan itibaren kesersek, bu dalımız biraz kalınca olduğu için testere kullanmamız lazım. Evet. Evet. Onu da oradan kestik ve dışa doğru açtık. Çok şey olmadığı için ucundaki sürgünlerine de hiç dokunmuyorum. Çünkü e, uçlarında meyve gözü var. Onları zedelememek için şu anda şu dalımızı da aldığımız zaman tepeye doğru da çok dokunmuyorum bu sene. Gayet güzel bir şekilde lider oluşturmuş. Ağacımızı budamış olduk. Şöyle geriye çekilip baktığımız zaman da gerçekten çok güzel bir şekil oluştu. Önümüzdeki yıllarda eğer ağacımız çok boylanacak olursa onun tepesini kesmemiz lazım. Şimdi kesersek çok fazla sağa sola dal verir. Onu da çok istemiyoruz. Şimdi istediğimiz şey nedir? Bu ağaçta güzel meyve oluşmasını istiyoruz. Bayağı çok sayıda da çiçek var. Çok kuvvetli kesersek bu defa sürgüne teşvik etmiş oluruz ağacı. O da istediğimiz bir durum değil. O zaman yapmamız gereken şey nedir? Bu ağaç üzerindeki dengeyi sağlamak. Dengeyi bu şekilde sağlamış olduk. Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Bu hafta elmada budama ve cevizde budamayı anlattık. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.